Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine 3 hisse incelemesiyle karşınızdayım. Telegram'da da yazdığım Türk Hava Yolları, Ereğli ve Bimaş diyeceğiz. Ücretsiz Telegram adresi açıklamalarda var. Oraya öğrenmek isteyenler analizleri nasıl okuması gerektiğini ve ne dedik, ne oldu, nasıl değerlendirmeliydik, nasıl anlamalıydık gibi soruların cevaplarını bulmak isteyen ilgili arkadaşlar için faydalı. Bize hisse söylüyor mu, sağdan soldan duyup bir şey alır mıyız diyenler için maalesef öyle bir grup değil. Şimdi Türk Hava Yolları ile hemen uzatmadan başlayacağım. Fon kısmına bakıyoruz. İlk defa izleyenler için kısaca tekrarlıyorum. 220 tane fon inceliyoruz. Bunlardan 103 tanesi Türk Hava Yolları'nın elinde bulunduruyormuş. Eylül'den Ekim'e de fon sayısı değişmemiş. Eylül'de de 103, Ekim'de de 103. İlk 10 fona baktığımda gerçekten yüksek ağırlık ortalamalar bunlar. Bunlar çok güzel rakamlar. Temelinin içinin dolu olduğunu, içinin boş olmadığını, para olduğunu içerisinde ve beklenti olduğunu bu veriler ne yapıyor? Gösteriyor. Aşağı indiğimde Eylül'den Ekim'e %6 olan ortalama %6.4'e yükselmiş. Yani 103 fon sayısı değişmemiş ama içeride olanlar belirli noktalarda ne yapmışlar? Burada görünen ufak eklemeler yapmışlar ki piramit görünümde de 61 olan puanın 65'lere yükseldiğini görünce de bu da bizi ne yapıyor? Teyit ediyor arkadaşlar. Puanın artması demek içeri para girişi olduğunu gösteriyor. Şimdi bizim piyasamızda bu öyle tek başına maalesef enflasyonu yenmek falan olmuyor. Sadece kendinizi kandırmak olur. Şimdi Türk Hava Yolları'nda daha önce benimsediğim çok önemli bir bölge var. 290,5 demiştim bir önceki videoda. Ve 291,5, yani şu işaretlediğim bölgeden bahsetmiştim. O gün de şurada video çekmiştik. Yani şu yeşil barda video çekmiştim. Dedim ki tam sınırda geçilemezse bir tur daha aşağı salar demiştim. O da burada ne olmuş? Geçemeyince, şunu kaldırınca daha iyi göreceksiniz. Aşağı ne yapmış arkadaşlar? Gelmiş. Yani şöyle bir daha yapalım.
Şurada çok önemli bir direnç bölgesi var demek. Burayı yine bir sonraki denemesine bakın yine geçememiş. Yani üstüne gün içinde atsa da ne var? Üstünde arkadaşlar burada kapanış yok. O yüzden bu analiz, bu söylediğim şey geçerli olmaya devam ediyor. 290,5, 291,5'lar geçilmediği sürece bir tur daha bu şekilde aşağı verebilir. Yani burada analiz yapmıştık. Önemli direnç dedik. Geçilemiyor ki buranın önemini şöyle çizdiğimde göreceksiniz. Bir tur daha aşağı veriyor. Tekrar yukarı. Deneme yaptı, geçemedi. Geçemiyorsa burayı bir tur daha aşağı gelebileceğini unutmayın. Ama bu gibi hisselerde fon analizi kısmında da söylediğim gibi beklentisi sağlam, temeli sağlam ve içinde para olan hisselerde öyle paldır paldır aşağı düşüşler yaşanması çok çok zor arkadaşlar. Şimdi Ereğli diyeceğiz. Fon analizi kısmına bakacağım Ereğli'de de. Şimdi 220 tane fonun içinden Ereğli'yi 75 fon tutuyor. Eylül'de 71'miş, Ekim'de 75'e çıkmış. 4 fon eklemiş. Çok yüksek bir olay değil. Kötü değil tabii ki. İlk 10 fona baktığımda bu 75'in içinden bunlar da çok yüksek rakamlar. Standart fonların %10 tutabildiğini düşünürsek bir hisseyi %8-9'lar gayet iyi rakamlar ve burada da 4.48'den 4.62'ye bir ortalama gerileme artışı olmuş. Pardon. Bu da 4 fonun belki gelişiyle ortalamayı yükseltmiş olabilirler veya büyük ihtimal içerideki fonlarda kendi belirlediği seviyelerde ek yapmışlar ki puan bunu teyit ediyor. 31'lerden 34'e çıkması ekstra bir ek alımın ufak da olsa olduğunu gösteriyor. Ufak da olsa önemlidir arkadaşlar. Sonuçta tam tersi olması yerine bu daha olumlu okunur. Yani alım, giriş her zaman para girişi nedir arkadaşlar? Çıkışından çok daha önemlidir temel bazda. Şimdi burada yukarıda da THY'ye benzeri zaten büyük hisselerde bu var ki endeksi etkileyecek yer seviye de endekste oralara geliyor. Ağırlığı yüksek hisselerde de trend dirençleri var. Bu da düşüş trendinde THY gibi ve bu trendin sonlanması için bu bölgenin geçilmesi lazım. THY'deki gibi. Henüz o bölgeye gelmemiş ama şunu söyleyeyim. Şu bölgeyi aşağı kırmazsa 49.72'leri buraya aşağı kırmıyorsa bu buradan ne yapar arkadaşlar? Buraya gelip bu dirence gitmek ister bu grafik. Zaten buradan sonra bakacaksınız. Bu direnç geçilemiyorsa Bir tur daha aşağı. Çünkü trend direnci geçmişinde örneği var. Burada geçilemediğinde ne oluyor? Buradaki görüntü oluyor. Onu söyleyelim. Eğer 49.72'nin altına gelirse oralarda oyalanma süreci devam eder. Oralarda yukarı bir beklenti olmaz arkadaşlar. Hemen neye geçiyoruz? Bimaş'a geçiyoruz. Bimaş'ın da fon analizi kısmına bakıp ondan sonra teknik analize bakacağız. Her zaman dediğim gibi hem temel hem teknik olmadan BIST'te enflasyonu yenmek uzun vadede çok çok zordur arkadaşlar. Şimdi burada da fon sayısı 100'den kaça çıkmış? 103'e çıkmış. Güzel. Fon ağırlık dağılımı ilk 10 fon %8, %9'lar, bunlar iyi rakamlar. Güzel. Buraya baktığımda burada Temmuz verisinden sonra bakın 5.99 ağırlık ortalama azalarak, yani burada sinyalini vermiş Ağustos'ta 5.18'e, hatta şu an 5.19'larda geziyor. Yani fiyata yansıyan şeyi burada önceden aslında zaten görüyoruz veri birikiminde. Şimdi geçmiş ayla Eylül'le kıyasladığımda burada yani 5.18'den 5.19'a çıkmış ama buna yükseliş diyemeyiz. Yatay derim buna. Çok ufak bir para girişi var. Şu an geçen aya göre herhangi bir terse veya yukarı pozisyonlanma ekstra olarak burada yok. Nötr bir görünüm fon analizi kısmında var. Şimdi gelelim grafiğimize. Şimdi burası da zaten yansıyor. İkisi birbirini örter her zaman. Şimdi burada da düşüş trendi mevcut ve şunu net söyleyeyim arkadaşlar. İlk önce 479,5 seviyesinin altındaki fiyatlamada yön aşağı doğru olur. Yani bunun altındaki fiyatlama olumsuz. Bunun altında yukarı yön beklemek, öngörmek doğru değil. Onu söyleyeyim. 479.50 altında fiyatlama aşağı yönlü olur. Ha, bunun üstüne atarsa bu önemli. Çünkü ilk olarak 501.75 direncine gitmek ister. Eğer 479.5 üstüne atarsa, ama altında yön aşağı dedik. Orada dikkatli olun. 501.75 önemli bir direnç. Geçilemiyorsa yine burası. Altını zaten konuştuk. 501.70 geçiliyorsa da trend direncine doğru 527'lere, 530'lara doğru hareket etmek ister. Bunu da böyle ekleyelim. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Telegram adresi açıklamalarda mevcut.